Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Sure-i Bakara'ya Tefsir-i Nesefi'den devam ediyoruz. 188. ayetteyiz. Benim kanaatim her dönemin önemli bir yarası olan rüşvet belasıyla alakalı. Veya yolsuzluk, corruption <laughs> diyor ya Batılılar. Allah bizi korusun. Devletleri yıkan 5-6 sebepten biri bu. Kur'an-ı Kerim ne buyuruyor? Önce ayeti okuyalım. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Yani mallarınızı kendi aranızda batıl yollarla yemeyin. Yani Allah'ın mübah kılmadığı, meşru kılmadığı yollarla. Gayet açık. Yani bir kısmınız diğer kısmının mallarını böyle yollarla yemeyin. Ayrıca وَتُدْلُوا بِهَا, o malları ulaştırmayın rüşvet olarak. İlel hükkâmi, hakimlere. Bu hakimler ister kadılar, hakimler, ister devlet adamları. Onların hepsi içine giriyor. Ayrıca niçin bunu yapıyorsunuz? لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ اَمْوَالِ النَّاسِ بِالْاِسْمِ وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Bile bile insanların malının bir grubunu, bir grup insanın malını ne yapıyorsunuz? Veya insanların bir grup malını günahla yiyorsunuz. Bile bile yani. Bakalım ne var tefsirde? وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ. Yani birbirinizin malını aranızda yemeyin. Ey la ye'kul ba'dukum mâle ba'd. Bir kısmınız diğer kısmının malını yemesin. Bil batıl, batıl yollarla. Buna faizle, batıl akitlerle, haram olan yollar. Bil veçillezî lem yubihullahu ve lem yüşerri'hu veya yeşra'hu. Yani Allah'ın mübah kılmadığı, meşru görmediği yollarla yemeyin. Ve tudlu biha ilel hükkâm. Hakimlere de uzatmayın. Edla yudli uzatmak demek. Kova uzatmaya da diyorlar. Ve la tudlu biha, o malları uzatmayın. Fehve bu meczumun. Anlatabiliyor muyum? Cezmedilmiş durumda. Yani la te'külü'ye atıf. Dahilun fi hükmin nehi. Yani yasak hükmüne dahil. Yani ve la tulku emraha. Anlatabildim mi? Yani bu malların durumunu atmayın. Yani götürmeyin. Vel hükûmete fiha ilel hükkâm. Yani onların durumunu, karar verme işini hakimlere götürmeyin. Çünkü hakimlere. Bizim bir kiracı vardı Türkiye'de. Adalet yok diyorum Türkiye'de, var diyorlar. Yok yani son dönemde Doğu Perinçekçiler, kafatasçılar adaletin içine tükürdüler yani.
Yani AK Parti hükümet ekibi de kendilerini bakan bizden zannediyor. Alakası yok. Öyle yolsuzluklar var ki yani maalesef. Yani biz bir kiraya verdik bir yeri. Ev aldık. Elhamdülillah sattık. <laughs> Yani azizim 25 bin lira kira bedeli yıldı, vermiyor o da. Mahkemeye veriyoruz, çıkarmıyor. <laughs> Yani şeye verdik, icraya. Ben hiç o icranın da bir şey yapacağı kanaatinde değilim. <laughs> Anlatabildim mi? İcra memurlarının da çoğu maalesef, çoğu demeyelim, yanlış olur, bir kısmı sahtekar. Yani perişan. İşte bu. Niçin? لِتَأْكُلُوا بِالتَّحَاكُمْ. O yani hakimlere, kadılara götürmekle, yargılamayla yiyesiniz diye. Ferikan taifeten min emvalin nasi bil ismi. Günahlı bir şekilde, yani günah yoluyla insanların bir kısım mallarını. Bu taife mala dönüyor. Bir şehadeti zur mesela. Yalancı şahitlikle. Ev bil yeminil kadibe. Yalancı yemin. Ev bis sulhi ma'al ilmi bi ennel makdiyye leh zalimun. Hakkında, lehinde karar verilen adamın zalim olduğunu bile bile <laughs> barış yapmak. Yani. Ve kâle aleyhisselam lil hasmeyn. Resulullah iki tane davacı ve davalıya demiş ki, harika bu. Taraflara demek hasmeyn. Davada taraflara hasmeyn diyoruz. Hasman. İnnemâ ene beşer. Vallahi ben bir insanım. Ve entum tahtasimûne ileyye. Bana davanızı getiriyorsunuz. Ve lealle ba'dakum elhanu bihuccetihi min ba'din. Belki de içinizden bir kısmı delilini ifade etme noktasında diğer kısmından daha beceriklidir. فَأَقْضِي لَهُ عَلَى نَحْوِ مَا أَسْمَعُ مِنْهُ. Ondan duyduğuma göre ben karar veririm onun lehine. Ama فَمَنْ قَضَيْتُ لَهُ بِشَيْءٍ مِنْ حَقِّ أَخِيهِ. Kime ki, anlatabildim, lehine olmak üzere kardeşinin hakkından karar verdiysem فَلَا يَأْخُذَنَّ مِنْهُ شَيْئًا. Asla ondan bir şey almasın. فَاِنَّمَا أَقْضِي لَهُ قِطْعَةً مِنْ نَارٍ. Ona cehennemden bir parça ateş hükmetmiş oluyorum. Febekeya, ikisi de ağlamış. Ve kâle küllü vâhidin minhuma. Her birisi de demiş ki hakkı li sahibi. Hakkım arkadaşıma ait olsun. Tabi peygamber bu. Ve kîle, bir görüşe göre ve tudlu biha. Yani tudlu biha'dan kasıt yani götürüyorsunuz. Ve tulku ba'daha ila hukkamis su. Bence bu mana da çok yakın. Yani kötü hakim ve idarecilere götürüyorsunuz o yani malın bir kısmını. Hani dedim ya, iletiyorsunuz. Ala veşir rişveti. Rüşvet şeklinde. Yukalu denilir edla delve. Yani kovasını indirdi. Ey attı yani. Ey elkahu fil biri lil istiskai. Su çekmek için kuyuya attı manasına. O da hakimin veya savcının veya polisin cebine atıyor. <laughs> Ve entum ta'lemun, bile bile ennekum alel batıl, batıl olduğunuzu. Ve irtikabul masiyeti ma'al ilmi bi kubhiha ekbahu. Bir günahı çirkinliğini bile bile işlemek daha çirkin bir şey. Ve sahibuhu bit tevbihi ahakku. Bunu işleyen adam da azarlamaya daha layık. Evet, gelelim bir başka birine. Bu da çok önemli bir konu. Yani biliyorsunuz eski, yani önce aylarla alakalı soru. Yani ay nedir? Bakın Kur'an-ı Kerim burada buna ne diyorlar? İnşallah vardır burada. Edebi bir tabir bu. Anlatabildim mi? Yani soru soranın sorusuna göre değil, işte ihtiyacına göre cevap vermek. Bunun bir adı var şeyde. Yani nedir? Belaatta. Belaatta adı var. Bir edebi sanat bu. Bir de şey var. Maalesef evin böyle yani kullanılmayan kapısı veya penceresinden veya açık bir yerinden eve girme çok çirkin bir şey yani. Çünkü haber vermeden o meseleyi inceleyecek bu iki ayet. Tefsire bakmadan konuşmayalım. Kısa bir mana verelim. Yes'elûneke anil ehilleti. Yani ey şanlı peygamber, sana hilallerden soruyorlar. Kul de ki hiye mevakitu linnâsi vel hacci. De ki bu hilallerin böyle olması insanların bir nevi takvimi olmak için. Vakitlerini tayin etmek, bir de hac için. Ha, ikinci bir mesele. Şunu da söyle diyelim yani. وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَنْ تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا. Evlere arka taraftan gelmek iyi bir şey değil. وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى. İyilik Allah'ın emir ve yasaklarına uymadır. وَاَتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا. Evlere normal kapılarından girin. وَاتَّقُوا اللّٰهَ. Allah'tan korkun. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ta ki felaha, kurtuluşa eresiniz. Şimdi ayetler. Önce nüzul sebebi. Kâle Muad ibn Cebel'in. Diyor ki bu zat, ya Resulallah, mâ bâlul hilali? Ya bu hilal niye böyle? İnceliyor, büyüyor, yarım oluyor, tam oluyor. <laughs> Sormuş. Yebdû dakîkan mitlel hayti. İp gibi ince başlıyor. Sümme yezidu hatta yemteliye ve yesteviye. Tam dolgun ay oluncaya kadar da büyüyor. Sümme lâ yezâlu yenkusu. Sonra tekrar eksiliyor. Hatta yaude kemâ bede. Başladığı gibi geri dönüyor. La yekunu ala haletin vahidetin keşşemsi. Güneş gibi aynı halde kalmıyor. Fenezele, bu ayet onun için nazil olmuş. Enteresan. Yes'elûneke anil ehille. Aylardan, hilallerden sana soruyorlar. Cem'u hilal. Neden hilal deniliyor? Sümmiye bihi li raf'in nâsi esvâtehum inde rüyetihi. Tıpkı çocuk gibi yani. Çocuk doğar gibi. Değil mi? Yani insanlar görür görmez seslerini yükselttik. Ha ay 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 ay.
Ay ay diyoruz ya. Kul hiye mevakitu linnâsi vel hacci. Yani de ki insanlar için vakit tayin eden şeyler ve hac için. Ey mealimu, yani bir kısım öğrenilecek şeyler. Yani belirtiler, işaretler. Yuvakkitu biha ennâsu mezâri'ahum ve metâcirahum. Yani tarlalarının, ticaret yerlerinin şeylerini ona göre tayin ediyor insanlar. Ve mahalle düyunihim, ve borç zamanlarını, ne zaman gelecek borç. Ve savmehum, oruçlarını, ve fıtrahum, orucu bozmalarını, ve iddete nisaihim, hanımların bekleme süresini, ve eyyâme haydihinne, hayız günlerini, ve müddete hamlihinne ve gayre zâlike, ve gebelik günlerini, zamanını ve diğerleri. Ayrıca ve mealimu lil hacci yu'rafu biha vaktuhu. Hac için de işaretlerdir. Çünkü onunla bilinir vakti. Anladık mı? Kâne nâsun minel ensâri izâ ahramu. Ensardan bir grup sahabeler vardı ki ihrama girdiklerinde lem yedhul ahadun minhum haitan, herhangi bir bahçeye girmezlerdi onlardan biri. Ve lâ dâran, eve, ve lâ fustatan, kıl çadır. Min babin, kapıdan girmezler. <laughs> Enteresan bir şey. Ya. Yani fe inkâne minil ehlil meder, evlerde oturan gruptan olursa o meder biliyorsun toprak evler. Nakabe nakben fi zahri beyti, evinin arkasından bir delik delerdi. Minhu yedhulu ve yahruc. Böyle bir kötü yanlış adetleri var. Oradan girip çıkardı. Ve inkâne min ehlil veberi, veber dediği de yani şey nedir? Kıl çadır, çadırlarda oturanlar ise harace min halfil hibai, kıl çadırın arkasından girip çıkardı. Fenezele, bu ayet geldi. Yani doğru değil bu. Anladık? وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَنْ تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا. Yani evlerinizin arka tarafından delik delip vesaire yapıp gelmeniz güzel bir şey, iyi bir iyilik değildir. Ey leysel birru biteharrucikum min duhulil bab. Kapıdan bir girme noktasında zorlanmanıza gerek yok. Bu iyilik değil. Ve la hilafe fi ref'il birru huna. Burada el birru merfudur. Burada ihtilaf yok. Li'ennel ayete semmete. Çünkü yukarıdaki leysel birra vardı ya ayet-i kerime veya leysel birru iki tarzda okundu. Orada dediği yukarıdaki ayette tehtemilül veçeyni kema beyyenna. Orada açıkladığımız gibi iki, yani birrede birrüde okunmuştu. Fecazer raf'u ve nasbu semmete. Orada yani leysel birra en tuvellu vucuhakum kibelel meşriki vel mağrib ayetinde İkisi de caizdi. Ve hadi buradaki ise la tahtemilu illa veçhen vahiden ve huve raf'u. Bir okumayı muhtemel, o da merfu olması. İzil ba'u, çünkü b la tedhulu illa ala haberin. Haberden başka bir şeyin üzerine girmez. Niye? Bakın ne diyor? Ve leysel birru bi'en. O b haberin başına gelir. O zaman merfudur yani. Leyse'nin ismidir. Evet. Velakinnel birra, belki bir yani iyilik, yani birru yani o menitteka ma harramallahu. Allah'ın haram kıldıklarından sakınandır. Sakınmaktır daha doğrusu. Yani el büyute, yani el büyute şeklinde de okunmuş. Enteresan.
Hocam bir yani sıfat-ı müşebbehe olarak mana verebilir miyiz? Yani
Tabi berru şeklinde okunabilir o zaman. Tamam. Yok, burada bir iyilik demek. Yani burada şüphe yok. Sıfat-ı müşebbehe değil. Ama ilginçtir. El büyute, buradaki büyute ve babuhu, yani bu gruptan gelen bütün kelimeler babuhu dediği el büyute şeklinde yani. Medeniyün ve basriyün ve hafsun. Bu okunuşlar böyle. Bizimki de böyle zaten. Diğerleri nasıl peki? Enteresan. Ve huvel aslu. Mitlu ka'bin ve ku'ub. Ve men keserel ba'e. Biyut şeklinde okumuşlar. Yani kıraat bu. Felimekânil ya ibade. Çünkü ondan sonra ye geldiği için biyut diye de okuyanlar var. Velakin hiye bu tucibul huruce min kesrin ila dammin. Kesre olan bir harften mazmum olan bir harfe çıkış ki bu da çok zor. Bunu gerektirdiği için pek hoş değil. Kim okuduğunu söylemedi. Tamam. Bunlar hep şey yani kıraat ve nahiv meseleleri. Ve keennehu sanki qile lehum inde sualihim anil ehilleti ve anil hikmeti fi nuksaniha. Sanki onlara, soru soranlara hilallerden ve onun azalıp eksilmesinden veya çoğalmasından, onun hikmetinden sorduklarında sanki şöyle deniliyor. Ma'lumun, malumdur ki enne külle ma yef'aluhullahu teala la yekunu illa hikmeten. Malumdur ki Allah'ın yaptığı her şey hikmetle yapar. Feda'u es-suale anhu. Bırakın o soruyu sormayı. Vanduru fi vahidetin tef'aluneha. Siz kendi yaptığınız hoş olmayan şeye bakın. Bak ikisi münasebetini veriyor ha.
Bu arada bende haslet de var orada.
Ne?
Yani vanzuru fi hasletin vahidetin tef'alunaha.
Ha yani vahidetin olabilir. Haslet de daha doğru tabii. Yani sizin işlediğiniz hoş olmayan bir haslete bakın. Bırakın soru sormayı. Mimma leyse minel birri fi şeyin. Hiçbir şekilde iyilik olmayan. Ve entum tahsebunaha birren. Siz onu iyilik zannediyorsunuz. Fehâzâ veçhu ittisalihi bima kablehu. Yani ikisi bir önceki soruyla, yani hilallerden sormakla nasıl bağlanır? Sebebi bu işte. Böyle bağlanır. Ve yuhtemel, muhtemeldir ki en yekûne zâlike ala tarikil istitrat. Bunun istitrat yoluyla da gelmiş olması muhtemel. Ne demek istitrat? Şu demek. Yani bir konuyu anlatırken o konunun başka bir ilimde veya izah edilmesi ona ait olan bir şeyi dipnot şeklinde, ara cümle şeklinde getirmeye istitrat diyorlar. Tamam.
Cümle-i muterize gibi bir şey.
Cümle-i muterize değil bu. Dipnot tarzında. Yani anlatabilir, dipnot diyebilirsin veya bu münasebetle yani. Tekrar ediyorum, bir söz söylüyorsun, bir maks.
Yani dipnot
Yani onunla ilgisi olan bir başka izahı getirmeye istitrat diyorlar. Mesela diyor ki burada tefsiri hâzâ gayru munsarif. Gayri munsarifı tire içinde açıklıyor. Yani şu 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 diye. Evet.
bir de kaideleştirmek manasına da geliyor hocam bu.
Hayır. O ayrı. İstitrat başka bir kaideyi yani onu biraz daha açmak istemek demek. O ayrı. Onu karıştırma. Niye? Lemma dükira enneha mevakitul hac. Yani bu şeyin nedir? Hilallerin, haccın zamanlarını bildirme olduğu açıklanınca liennehu kâne min ef'alihim fil hac. Çünkü bu yani evlerin arkasından girmek onların hacda yaptıkları işler. Yani dolayısıyla bu meseleyi açması istitrat, onu açıklamak. Ve yahtemil ve yuhtemel veya fark etmez. Muhtemeldir ki en yekûne hâzâ temsilen. Yani bu örnek olabilir. Neyin örneği? Litakisihim fi sualihim. Sorularındaki yani ancak peygamberden alınarak yani soru sormaya başlamışlar. Yani peygamberimize sorarak öğrenecekleri şeyleri, yani peygamberimizden almaları gereken şeyleri bırakıp dinlememeleri. Yani işte bu belaattaki şey. Ah bizim şey yok mu? Var bu yani, ben şeyde ilmi şahsiyetinde açıkladım bunu. Tamam. O kelimeyi unuttum. Verir misin şu ilmi şahsiyetini? Bakalım. Çünkü çok güzel o. Orada ilmi şahsiyeti vardır.
Hatta ben bunu yani örnek verdim bu ayeti. Onun için hatırlıyorum yani. İnşallah hatırlarız. Yaşlandık artık. Bak belagat ilmi, bir dakika teşbih.
Halen aklınız bizimkinden keskin hocam.
Estağfurullah. Tabii bilemiyoruz ki. Yok, böyle vaktimizi alır. Yine de bir tekrar bakalım. Vay vay. Medih, istihdam, bedi, sade mesel, tazmin. Yani bu önemli bir Arapça yani şey kaidesi olduğu için şey yapmak istiyorum, yani vermek istiyorum ama dediğim gibi yani cemaat, taksim, tensik-ü sıfat, mutabakat, seçi, lüzum. Evet. Geçti. Neyse bulamadık yani. Var ama yaşlandık yani. O ismini unuttum. Yani sorulanı değil de onlara ihtiyaç olanı cevap vermeye edebi bir sanat bu. Mani ilmi. Evet. Telhiste okuduk bunu. Ah keçeli. Biraz daha aklımız kuvvetli olsa gelirdi. Ve inne meselehum fihi. Bu meselede onların misali kemetheli men yetrükü babel beyti. Yani o soru sormalarının, yani yanlış soru sormak tıpkı kapıdan değil de bacadan girme gibi diyor yani sizin yaptığınız. <laughs> Bu da güzel. Babil beyti ve yedhulu min zahri. Yani evin kapısını bırakıp da arkasından giren. Vel mana, mana şu. Leysel birru ve ma yenbagî en tekunu aleyh. İyilik değil, sizin böyle olmamanız lazım. Bi en ta'kisu fi mesailikum. Sorularınızda da böyle tersine işlememeniz lazım. Bırakın. Velakinnel birra berru men itteka zalike ve tecennubehu. Belki iyilik bundan kaçınan, yapmayan ve lem yessur ala meselihi. Aynı şekilde yürümeyen. Bakalım bu zat vermiş mi? Bak bunu unuttuk. Ya. Ha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yani bir alime bir soru sorulduğu zaman ihtiyacı yoksa o soruyu anlatabildim mi? Ne yapması lazım? Onun ihtiyacı olana cevap vermesi lazım. Alimlik budur yani. Tamam. Yani. Bak. Açıklamıyor o şeyi. Yani manayı açıklıyor. İlmil maanide vardır diyor bu. Anlatabiliyor muyum? İşte benim dediğim gibi ilmi manideymiş. Tamam. Şuna tekrar bakacağım. İnat ettim biraz ya.
Ben de çok merak ettim.
Bir dakika. Orada sen uğraşma. Bak.
Bazen Türkçe'de ıstılahları veriyorlar.
Bırak sen onu da. O yani ezberlemi bilmiyorsun ki keçeli. Bilsen kolay. Burada vardır şey. İlmi mani bak. Burada vardır yani. Hatta ben onu şey yaptım. Bak. İltifat sanatı, müsnetin haber fiilleri, tarif ve şeyleri. Ulan ya biraz da aklımı getirdi. Ha? Müteallikat şey, müteallikat fiil, haberin çeşitleri, inşai talebi, kasr ve çeşitleri, ciheti camiayı vehmiye. Ama bulacağım. Yarın bulacağım en azından ki. Çünkü ben bunu misal verdim keçeli. Oldu mu? Neyse. Unuttuk. Tamam. Artık fazla üzerine gitmeyelim. Ama edebi bir üslup yani. İlmi maninin temel bir kaidesi. Geçelim. Devam edelim. وَاَتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا. Evlerin kapılarından girin. Ey وَبَاشِرُوا الْاُمُورَ مِنْ وُجُوهِهَا الَّتِي يَجِبُ اَنْ تُبَاشَرَ عَلَيْهَا. Bütün işleri nasıl yapılacaksa öyle yapın. <laughs> Tersine yapmayın. Takis yapmayın. وَلَا تَعْكِسُوهَا. Tersini yapmayın. Vel murad, maksat şu. Vücubul i'tikad. Şuna inanmanın farziyeti. Bi enne cemi'a ef'ali teala hikmetun ve savabun min gayri ihtilaci şüphetin. Hiç şüphe karışmadan Allah'ın bütün fiilleri hikmettir ve doğrudur. Ve la itiradi şekkin fi zalike. Bu konuda hiçbir şüphe gelemez. Hatta la yus'ale anhu. Soru bile sorulamaz. Lima fi suali minel ittihami bi mukarafeti eşşek. Sanki soru sormakta bir şüphe varmış gibi olur. La yus'alu amma yef'al ve hum yus'alun. Allah'tan ne yaptığı sorulmaz ama onlar sorulur. Vettekullâhe fîmâ emerakum bih ve nehâkum anhu. Allah size emir ve yasak yaptıklarında Allah'a emrine uyun. Yasaklarından kaçının. Leallekum tuflihun. Ta ki felaha kavuşasınız. Litefuzu bin ne'imi sermedi. Sermedi, ebedi nimetlere ulaşasınız diye. Yani çok önemli, ulaşasınız diye.
Şimdi şu 190'ı da okuyalım. Öyle değil mi? Hı. Ve katilu fi sebilillahi'llezine yukatilunekum ve la ta'tedu. Allah yolunda sizinle savaşanlara karşı siz de savaşın. Ama ve la ta'tedu. Haddi tecavüz etmeyin. Allah'ın kanunlarını geçmeyin. İnna Allah la yuhibbul mu'tedin. Haddi tecavüz edenleri Allah hiç sevmez. Bakalım. Ve katilu fi sebilillah. Allah yolunda savaşın. El mukatele fi sebilillah. Allah yolunda savaşmak demek el cihadu li'ilâi kelimetillah ve i'zazid din. İslam dinini aziz kılmak ve ilahi kelimetullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah davasını yüceltmek için cihat yapmak. Ellezîne yukatilunekum. Size savaş ilan edenlere. Yunacizunekum qitale dunel muhacizin. Yani direkt sizinle savaş yapanlar. Yoksa yani böyle örtülü kalanlar, size asla yani savaş ilan etmeyenlere değil. Ve alâ buna göre yekûnu mensuhan bi kavli teala. Yani yuhacizunekum dediği yani kalelere sığınanlar vesaire, yani veya ormanlara sığınanlar vesaire gibi. Muhacizineyi öyle anlatıyor. Bir bakalım. Ey ulan sen de bak, yani münaceze yani bizzat karşınıza çıkanlar manasına. Ama yuhacizunekum bizzat karşınıza çıkmayanlar. Tamam. Mesele o. Güzel. Ve alâ buna göre yani böyle mana verirsek yekûnu mensuhan bi kavli teala. Şu ayetle neshedilmiş olur. Çünkü ve katilul müşrikîne kâffeten. Bütün müşriklere karşı savaş ilan edin. O zaman yani şeyle nedir? Savaşan, meydan okuyanlarla, kalelerde saklananlar vesaire hepsi dahil olur. Ve kıyle bir görüşe göre hiye bu ayet evvelu ayetin nezelet fil kital. Savaş konusunda nazil olan ilk ayettir. Fekâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yukatilu men katele. Yani savaşanlara karşı savaşır ve yeküffu ammen keffe. Elini çekenlerden elini çekerdi. Veya şu mana olabilir. Ellezîne yunâsibûnekum kitâle. El kitâle. Yunâsibûnekum demek yani
Karşınıza dikilenler.
dikilenler. Evet. Yani savaş ehliyeti olanlar. Dûne men leyse min ehlil münasabeti. Bak münasabe demek yani savaş ehliyeti olmak. Mineşşuyuh yaşlılar ve sıbyan çocuklar ve ruhban yani din adamları, papazlar ve nisa kadınlar, onlara dokunmayacaksınız.
Ev veya el keferete kullehum. Bütün kafirler. Liennehum kasidûne li mukateletil muslimin. Müslümanları öldürmek istiyorlar. Fehum fi hükmil mukatileti. Onlar da öldürücü grup hükmündedirler. Ve la ta'tedû. Yani haddi tecavüz etmeyin. Fi ibtidâil kital. Önce siz tecavüz etmeyin. Tamam, savaşı başlatırken. Böyle bu bir kaide Osmanlı'da açıkladım ben, bilinmeyen Osmanlı'da. Ev bi qitali men nuhitum anhu minen nisai ve şuyuhi ve nahvihima. Veya kadınlar, ihtiyarlar ve benzerleri gibi öldürülmesi yasak olanları öldürerek haddi tecavüz etmeyin. Ev bil müsle veya el ayak kulak keserek. Bu yasak ya. İnna Allah, çünkü yüce Allah la yuhibbul mu'tedin. Böyle anlattığımız tarzda Allah'ın hududunu çiğneyen ve geçenleri sevmez. Tecavüz edenleri. Haydi. Cezakumullahu hayran ketira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Değil mi? Güzel.